Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi yeni bir seriye, yeni bir içeriğe başlıyorum, tamam mı? Bu seride böyle alışveriş yapacağınız zaman, o kutsal <laughs> günlerde böyle bakıp ana sayfaya ne alsam ne alsam, mesela işte kargo olacak, işte bir kitap daha alsan kargo bedava, o kitabı ne alsam diye böyle baka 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 ona bir çözüm buldum. Acaba ne alsam diye böyle bir video başlıyor. Belki değiştiririm, o şey olur da neyse. Her videoda böyle beş altı tane kitap seçeceğim ve e, onların işte almanız için sebebini söyleyeceğim. Yani bu kitap mesela çok akıcı, işte okuyamadığınız zamanlarda bunu sepetinize ekleyin falan filan. Anladığınız konsept, tamam mı? Şimdi öyle bir videoya başlıyorum çünkü içerik bulamadım. Yani içerik bulayım derken imanım gevriyor. Biraz şu yorumlara içerik e, atar mısınız acaba? Böyle bir yararlanayım diyorum hadi. Benim için hoş olur. O zaman videoya geçelim. İlk önereceğim kitap. Büyük ihtimalle beş kitap önereceğim. Şu an ne önereceğimi ben de biliyorum. Arada arkaya bakıp ne önersem diye bakıyorum. Aynı Yıldızın Altında zaten benim, eğer sıkı takipçimseniz, John Green'den okuduğum ilk kitap ve başlamak için John Green'e harika bir kitap bence. Kesinlikle onun yazım tarzını falan benimsiyorsunuz ve büyük ihtimalle hayran kalıyorsunuz. Şimdi aa, bu arada açı çok mu aşağıda? Şöyle yapayım. Tamam. Aynı Yıldızın Altında bence akıcılığı ve Reading Slump'tan çıkarıcılığıyla ön plana çıkar. Çünkü benim e, çok uzun bir Reading Slump'tan çıktığım kitaptı. Aslında bir aşk kitabı ama bilmiyorum yani bana kitabın türünü söyle deseler aşk dışında her şeyi söylerim herhalde. Tam fantastik falan söylemem ama yani anladınız, bence aşktan çok çok daha farklı şeyler anlatıyor. Yani mesaj olarak diyorum ve ben yani e, birazdan önereceğim kitap da öyle. Genç kurgu kitaplarında eğer böyle felsefik mesajlar veriliyorsa ve bu e, karakterlerin davranışlarıyla ya da işte onların pişmanlıklarıyla veriliyorsa klasiklerden daha fazla seviyorum. Çünkü hani bilmiyorum linç yer miyim ama çok da umurumda değil, söyleyeceğim yani. Klasikler evet çok güzeller ama klasiklerde mesaj böyle hani bir özlü söz tarzında veriliyor. Hani onu böyle söz olarak söylüyor, birkaç tane de destek veriyor ve hani o kitaptan alacağınız mesaj bu oluyor. Okey, güzel ama ben genç yetişkinlerde karakterin direkt davranışıyla ve kararlarıyla, hani aynı siz de bütünleşiyorsunuz çünkü onunla. Ben bu durumda olsam ne yaparımı karakterin e, doğru bir şekilde ya da yanlış bir şekilde hep sonra doğruyu öğrenerek e, bulmasını okuyorsunuz ve benim için daha e, gerçekçi bir mesaj oluyor. Daha böyle kalıcı bir mesaj oluyor ve Aynı Yıldızın Altında böyle mesajları kesinlikle alabileceğiniz ve kesinlikle şükredeceğiniz bir ve kesinlikle şükredeceğiniz bir kitap. Çünkü hani okuyorsunuz böyle Kız işte kanserli olduğu için kız e, konularından çok bahsetmiyorum sürpriz olsun diye okurken. Ne bileyim bir yere gidecek, işte hortumunu alıyor, bilmem serumunu alıyor, iğnesini alıyor, bilmem gidiyor falan. Hani sen direkt kalk git yani. Hani gerçekten çok fazla şükredeceğiniz bir kitap. Alın okuyun ve e, sonunda ağlayacağınız bir kitap bence. Yani büyük ihtimalle ağlarsınız, onu bilerek okuyun. Hani o modda olarak okuyun, haberiniz olsun. İkinci önereceğim kitap, Cinder'ı kaldırıyorum ama Ay Günlükleri serisi. Zaten serinin şeyini biliyorsunuzdur. Arkadan da göstereyim sırasını bilmeyenler için. Ee, buradaki Levane ve Uzak Yıldızlar'da yan kitap, haberiniz olsun. Zaten e, kitap alışverişi videomda hepsini detaylı bir şekilde anlatıyordum. Maraton videomda da anlatıyorum sanırım. Şimdi Ay Günlükleri serisi benim şu ana kadar okuduğum en iyi seri büyük ihtimalle. Bitirmedim. E, son iki kitabı kaldı. Yani daha doğrusu yan kitapları saymıyorum. İşte bir kitap kaldı Winter ana kitap olarak. Hani bitirmeden öneriyorum. Çok içim rahat bir şekilde öneriyorum. Çünkü şöyle bir olay var. Zaten e, Ay Günlükleri serisine başlattığım birkaç takipçim oldu. Hatta şu anda da arkadaşım okuyor. Hatta işte arada bana yazıyor okudukça. Oha kanka şu şu mu bu bu mu falan. Hatta e, bir yarım saat önce falan videoyu çekmeden hemen önce büyük bir spoiler'ı kendi başına çözdü. Onu alkışladım hatta. Ben anlamamıştım. Ben zaten kitapları okurken çok fazla teori üretemiyorum ve anlamıyorum. Sonra okuyunca aa oluyor. Bu arada bunu direkt ilk videodan öneriyorum. Hani çok da ertelemeyin çünkü kitap sepetinde bildiğim üzere e, ilk üç kitabı ve son üç kitabı sayılacak kitapları kırk lira. Hep söylüyorum. Ay Günlükleri serisinde her kitap yani ilerledikçe Cinder, Scarlet falan hepsi birbirinin iki üç katı daha güzel oluyor. Mesela Cinder serideki en kötü kitap ama çok güzel. Scarlet Cinder'dan daha güzel. Cress e, Scarlet'ten daha güzel. Winter hepsinden daha güzelmiş onu okumadığım için. O bayağı şaheser olarak geçiyor. O yüzden kesin hani mükemmel bir kitaptır. Çıldır, okurken aşırı çıldıracağım bir kitap. Ay Günlüklerini almanız için en önemli şeyi bence ters köşeleri seviyorsanız kesinlikle alın. Ve her şeyin her şeye bağlanıp böyle komple teorilerinin bol olduğu kitapları seviyorsanız alın. Çünkü bu seride eğer seriye bir karakter giriyorsa kesinlikle onun birkaç replikten çok çok daha fazla rolü vardır. Ve bunu mesela karakter giriyor, bir kitap boyunca hiçbir şeyden habersiz karakteri okuyorsunuz, tanıyorsunuz, aa iyiymiş kötüymüş falan oluyorsunuz. Sonra bir kitap sonra mesela o karakter hakkında o kadar bomba bir haber veriyor ki size. Hani ha oluyorsunuz ya, bayağı böyle kalıyorsunuz. Bu olayları ben çok seviyorum, aşırı seviyorum ve bu seride her kitapta iki üç tane oluyor böyle büyük şok ettiler. O yüzden hazır bu indirim de bitmeden kesinlikle alın derim. Ha, bu arada genel konusundan bahsedersem de belki hatta büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama e, bu Ay Günlükleri serisi prenses uyarlaması, bir distopik uyarlama, hatta bayağı bir distopik uyarlama. Ben Cinder'da Ee, çok fazla hayal edememiştim. Androidler, cyborglar, işte arasındaki fark, androidler nasıl falan hayal edememiştim. Gitmiştim fanmate'lerden falan biraz bakmıştım. Aşırı distopik. O yüzden özellikle Cinder'da çok fazla o dünyayı size anlatıyor. Böyle kitabın ortalarında falan anca konuya girebiliyor. O kadar böyle dünyanın şeyi var ki, kendine has bir ortamı var ki. Cinder anladığınız üzere büyük ihtimalle Cinderella, Scarlet, Kırmızı Başlıklı Kız, Cress, Rapunzel canım benim. Ee, Winter, Pamuk Prenses, Levana, Kötü Kraliçe zaten Uzak Yıldızlar'da yan kitap. Öyle özet geçeyim dedim. Prensesleri seviyorsanız zaten alın. Almış olmanız lazım. Onun dışında bahsettiğim gibi distopik ve her şeyin her şeye bağlı olduğu komplo teorileriyle dolu ve böyle aşırı şoket doların bulunduğu kitapları da seviyorsanız kesinlikle alın. Zaten çok ucuzlar ya, alın yani. Sonra da bana mesaj yazın ama şu oldu bu oldu falan diye, biliyorsunuz çok mutlu oluyorum yorumlarınızı okurken. Evet, ilk göz nurumuz geldi. Kanalımı yakından ve eskiden takip ediyorsanız bilirsiniz ki benim ilk videom, sakın gidip izlemeyin çünkü iğrenç bir video ama silmeyeceğim. Ee, ilk videom listenin kitap yorumuydu. Hazır distopiklerden gitmişken dedim ki hani listeyi de ekleyeyim ve ikinci kitabı da çıkmış. Ya aşırı almak istiyorum. Keşke büyük bir booktuber olsam da bana hani gönderseler, değil mi? Gençtimaş beni duymayacaksın ama söylüyorum. Ne olur listenin ikinci kitabını bana <laughs> gönder. Çünkü üç yüz liralık bir alışveriş yaptım ve of yapamıyorum ya, resmen iki bin yirmi bire kadar falan alışveriş yapamayacağım gibi gözüküyor bu gidişle. Dersler de fazlalaştı. Sınav haftası da geliyor. Hani kitap okumam da çok çok azaldı. Zaten durumları biliyorsunuz. O yüzden ikinci kitabını alamıyorum. Allah. Şimdi şöyle, listede bir distopik kitap. Aslında konusu baya güzel. Çok orijinal bir konusu var. Dünyanın başına yine bir şeyler geliyor, klişe. Ve insanlar sadece beş yüz kelimeyle hayatlarını devam ettirmeye başlıyorlar. Çünkü kelimelerin insanlar arasında kavgaya ve kaosa neden olacağına inanılıyor belli bir işte tecrübeden sonra. Ve kelimeleri yasaklıyorlar. Sadece çok temel kelimelere e, liste yaptırıyorlar. Bu liste zaten beş yüz kelimeden oluşuyor. Arada güncelleniyor. Bu kelimelerin hepsini bilen genel olarak da insanlara kelime ustaları deniyor. Ay kitabı bayağıdır anlatmamışım ya. İlk videomda ne kadar heyecanlanmıştım. İşte şunu anlatmayı unutma, bunu anlatmayı unutma, şunu unutma falan. Vay be, vay. Ve ayrıyetten ben şöyle kitapları çok seviyorum. Bu birkaç kitapta daha vardı. Bayılıyorum hani. Öyle bir olay varsa istisnasız o kitap benim en sevdiklerime giriyor. Ana karakterimizin ve bizim de böyle kitabın sonuna kadar okuduğumuz dünyanın aslında bir yalan dünyadan oluşması olayını çok seviyorum. Böyle kitabın sonunda bize öyle bir bilgi veriyor ki mesela ve karakterimiz de bu bilgiyi öğreniyor. Bütün okuduklarımız böyle bir yıkılıyor, böyle bayağı yere çöküyor yani. Böyle o Anladınız mı? Ve bu kitapta da e, baş karakterimizin bu iç dünyasındaki o çöküşü mükemmel vermişti. Ben okurken o kadar zevk alarak okumuştum ki hani bayılacaksınız bence. Zaten listeyi sevmeyeni ben daha rastlamadım, öyle bir antisini falan. Büyük ihtimalle de ucuzdur, fiyatlarına bakmadım. Videodan sonra sizin için bakıp buraya yazacağım bütün fiyatları. Ayrıca ben akıcı olduğunu düşünüyorum. Yani böyle ekstrem ekstrem bir akıcı değil ama gayet mesela Reading Slump'tan çıktıktan sonra rahat rahat okunacak bir kitap, onu da söyleyeyim dedim. Bir tane de klasik önereyim. Aslında Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu benim için çok özel bir yerde. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız orada bol bol söylüyorum. YouTube'da çok fazla söylemedim sanırım. Benim en sevdiğim modern klasik. Stefan Zweig'a hiç başlamadıysanız kesinlikle bu kitabıyla başlayın. Hani kesinlikle. Çok akıcı bir dili var, çok hafif bir dili var. Ee, konusu itibariyle beni çok tatmin ediyor. Çünkü ben yeni zaman aşklarına biraz gözüyle bakan biriyim. Hani ya çünkü o hani sevgililik olayı, özellikle bir haftalık sevgililik, bir aylık sevgililik falan bayağı bu aşk kelimesine düşürdü ve hani çıldırıyorum. Neyse. Bu kitapta da, bu da biraz abartı ama yani yine de çok güzel. Bir kadınımız var ve bütün hayatı boyunca neredeyse bir adama aşık olmuş. Ve bu adama da ölmek üzereyken bir mektup yazıyor. Ve biz kitapta, yani bütün kitap boyunca neredeyse, zaten kitap çok ince, kaç sayfaydı? altmış sayfa mı? Aynen. altmış sayfa. Bütün kitap boyunca kadının mektubunu okuyoruz ve kadının ismini öğrenmiyoruz. Aynı burada dediği gibi bilinmeyen bir kadın olarak kalıyor ve bu olay benim çok hoşuma gidiyor. Okurken bu arada altmış sayfalık kitaptan bahsediyorum. Bakın altmış sayfa, yüz altmış değil. İki kere ağladım. Hani ben mi çok ağlarım bilmiyorum ama çok etkilemişti beni. Zaten e, Stefan Zweig'a bundan sonra böyle bir oha çok iyi falan diye birkaç kitabını daha almıştım ama Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu kesinlikle çok ayrı bir yerde. Bunu da önereyim dedim. Zaten klasikler çok ucuz oluyor. Büyük ihtimalle beş altı lira falan. Hatta dur şurayı. Aynen altı liraymış. İnternette belki beş liraya bile bulursunuz. Aşırı ucuz oluyorlar. Kesinlikle bunu sepetinize ekleyin derim. Ve son kitabımıza geldim. Ama bu kitabı o kadar çok önerdim ki hani özel videosu bile var. O yüzden aslında bu videoda önermek istemiyordum. Ama bunun yerine önereceğim kitap da zaten yeni çıktı. Yani çoğunuzda vardır. O yüzden yine de bunu önereceğim. Bahsettiğim kitap biliyorsunuzdur artık, yani büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Akıcı kitap denince benim kanalımı takip ediyorsanız akla ilk gelen kitaplardan Ayçöreği ve Elmalı Turta. Hani bu kitaba dair söyleyebileceğim size ne biliyor musunuz? Ben buna başlayacağımı Instagram'dan, Bookstagram'dan, e, onu da yazarım buraya takip etmek isteyen olursa. Bookstagram'dan işte atmıştım başlıyorum falan filan diye. Bir de bana şey yazmıştı. İşte çok güzel kitap falan filan. Ben de o sıralar böyle şeydeydim. Maraton, aynen maratonda okudum ben bunu.
Maratonda olduğum için akıcı kısım nereye de geliyor falan diye kıza sormuştum. Kız da demişti ki ilk sayfadan itibaren direkt kitap akıcı demişti. Ben hani abartı herhalde, kız hani çok sevmiş, kitabı öve öve bitirememiş falan filan diye düşündüm. Sonra size yemin ediyorum kitaba başladım. İlk sayfasından son sayfasına kadar elimden bırakamadım ya. Hani yok böyle bir şey. Aşırı akıcı bir kitap. Okuduğum en akıcı kitaplardan biri hatta. Böyle yürüyerek falan, hani ben normalde arabada midem bulanır mesaj yazınca, kitap okuyunca falan filan. Ona rağmen Elmalı Turta'yı ben aramada okumuştum. Hani o mide bulanması riskini göze alarak Elmalı Turta'yı okumuştum. Hani bu kitapları almanıza bilmiyorum, konusu zaten mükemmel, yazım tarzı zaten akıcı olması yazım tarzına bağlı zaten mükemmel. Konusu itibariyle Ayçöreği'nde aslında dört N bir K'ya bayağı benzerlikleri var. Ama Elmalı Turta'da öyle bir şey oluyor ki kitap aşktan bilmem üçgenden falan çok dışarı çıkıyor ve bambaşka bir şeyi anlatıyor. Sadece hani o olay olmasaydı, sadece aşk üçgeni tarzı bir şey olsaydı bu kadar önermezdim ama Elmalı Turta serinin türünü direkt değiştirebilecek bir güce sahip bence. O yüzden önermeden geçemeyeceğim. Bu arada post-it dediğim yerlere bakar mısınız? Gözüküyor mu? Kitabın konusundan bu arada çok ufak bahsedeyim ki duyduğunuzda şaşırmayın. Yani Defne aşk üçgenli bir kitabımı bu kadar övüyor diye. Sahra adında bir kızımız var. Bir kere kitap Türkiye, yani Türk yazardan ve Türkiye'de geçiyor. İsimler falan da Türk ve bu mükemmel bir şey. Kesinlikle yabancı kullananlara bir şey diyormuşum gibi olmasın ama Türk olunca ve Türkiye'de böyle işte mahalle falan Türkiye'de olunca benim çok içim ısınıyor. Böyle işte anneleri akşam ezanında eve gelin falan diyor. Türk kültürünü yansıtan e, davranışlar oluyor, yiyecekler oluyor falan. Böyle bilmiyorum, ben okurken böyle ciddi manada içim ısınıyor. Sahra adında bir kızımız var. Bu kızımız doğduğundan beri aynı mahallede oturuyor ve bu mahalle çok içli dışlı, işte dedikoducu tayfası olan klişe mahallelerden. Ve Sahra mahalledeki Ahmet'e aşık. Ahmet de ondan yaşça büyük aslında, abisi gibi bir şey. Ama Sahra onu içten içe platonik bir şekilde seviyor. Hiçbir şekilde söyleyemiyor da. Bir gün mahalleden ayrılması gerekiyor ve e, üniversite yaşamına adım atıyor. Üniversitede baya baya değişiyor. İşte Emir adında biri çıkıyor karşısına ve ufak bir aşk üçgeni oluşuyor. Evet, aslında aşk üçgenli deyince böyle bir iğrilti geliyor ya da bilmiyorum bana geliyor ama kitap dediğim gibi özellikle Elmalı Turta'yla bu olaydan çok çıkmış durumda ve yazım tarzından dolayı bile sadece alınabilecek bir kitap. Bu arada <laughs> çok uzatmayayım çünkü zaten çok önerdim dediğim gibi. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu içeriği beğenmişsinizdir ve devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ona göre ben de hani burada önereceğim kitapları çok fazla önermeyeyim ki buraya kalsın. Hani bu içeriğe kalsın. Onun dışında hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve kanalımı beğendiyseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.